Arkadaşlar ekonomi ekranına hoş geldiniz. Aktif Bank Yatırım Hizmetleri Stratejisti sevgili Yavuz Hacıoğlu ile birlikteyiz bugün. Yavuz hoş geldin.
Hoş bulduk Sami abicim, teşekkür ederim.
Şimdi e, yine kitabın ortasından konuşacağız. Tabii ki gündemin ilk maddesi Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı'nın yaptığı açıklama, enflasyonla ilgili özellikle enflasyon raporu ve yıl sonu değerlendirmesi. Sen Sayın Başkan'ın açıklamalarını nasıl değerlendiriyorsun? Öncelikle hangi konular, hangi başlıklar dikkatini çekti?
Yıl sonu enflasyon beklentisini iki puan yukarı çekmiş olması. Bir de Aralık'tan bahsetmeye başladılar bu sunumla birlikte. Yani yüzde otuz altıdan yüzde otuz sekize çekildi yıl sonu beklentisi. Ama bunu yüzde otuz dört ile kırk iki arasında bir geniş aralık olarak aslında hedeflediklerini söylemiş oldular farklı olarak. Cevdet Akçay Hoca yüzde kırk ikinin altında kalacağımız noktasında oldukça inançlı gözüktü. Onu söyleyeyim. Onun dışında Sami abi işte yani yapılan uygulamalardan bahsetti. Gerektiğinde piyasayı, piyasada oluşan fazla likiditeyi çekmek için ki birazdan değineceğiz. Bu anlamda yurt dışına önemli bir carry trade imkanı veriyoruz şu anda. Bunun hesabını yapıyor arkadaşlar. Bakıyoruz biz de. yüzde yirmi yirmi beşler kadar bir carry trade imkanı veriyoruz. yüzde yirmi beşler seviyesinde bir e, e, hedge e, maliyeti. Aradaki fark, elli ile aradaki farkı da onlara e, carry trade karı olarak sunabiliyoruz, sunuyoruz şu anda. Böyle olunca da ne oluyor? Piyasada lira bollaşması olmuş oluyor. İşte bunun için de gerekli gördüklerinde bazı yöntemleri kullanarak fazla likiditeyi almaya çalışıyorlar piyasadan. Zorunlu karşılıklarla bugüne kadar bir trilyon lira kadar bir likidite fazlası çekildi. Bir de biliyorsun Aralık ayından itibaren uzunca bir aradan sonra depo alım ihalelerini başlatmıştı. Gerekli gördüğünde kullanıyor. Piyasadaki geçici likidite fazlasını depo alım ihaleleriyle biraz daha problem yaratabilecek olan kısmını zorunlu karşılıklarla alıyoruz diye vurguladı Merkez Bankası Başkanı. Zannediyorum Şubat'tan sonra ilk defa yeni bir depo alım ihalesiyle iki yüz milyar kadar para çekmiş oldu piyasadan.
Bu arada Merkez Bankası piyasadan ciddi anlamda da bir dolar satın alıyor. En büyük taleplerden biri de Merkez Bankası Başkanı'nda yaklaşık yirmi tril, yirmi milyar dolara yakın bir para e, alımı gerçekleştirdi.
Geleceğiz. Fazla.
Şimdi böyle olunca bunu da piyasadaki T L bol, bollaşması olarak karşımıza çıkıyor. Bunu da depo alım ihaleleriyle o T L'yi de sıkılaşması için bir taraftan da piyasadaki o T L'yi de almalı. Yani böyle çift taraflı bir korelasyon, T L dolar korelasyonlu iş yapıyor şu anda.
Sadeleşme adımları devam ediyor bir taraftan. Bugün itibariyle yeni olan bir gelişme. Menkul kıymet tesisi kaldırıldı. Şimdi bunlara banka C E O'larının, içerideki mesela İş Bankası C E O'sunun verdiği tepkileri takip ediyorum.
Gayet olumlu. Şunu söylüyor Hakan Bey, bankacılık yapmaya yavaş yavaş başlıyoruz diyor. Yani gerçek anlamda bankacılık yapmaya. Bir de tarih veriyor Hakan Aran. Eylül sonuna e, atıf yapıyor. İşte mevduat oranlarının, kredi oranlarının, kredi ticaretinin vesaire tüm bunlar için Eylül sonuna atıf yapıyor. Evet, sadece parasal sıkılaşma değil, işte miktarsal sıkılaşma ve sadeleşme adımları. Biliyorsunuz siz bir ara saymıştınız, dört yüz elli miydi makro ihtiyati tedbir sayısı?
Tabii beş yüzü geçmişti ondan sonra.
beş yüzü geçmişti. Dolayısıyla bankacılar e, hesap kitap yapmakta zorlanır duruma gelmişlerdi. Şimdi onlar da yavaş yavaş ortadan, ortadan kalkıyor. Edindiğim genel izlenim Merkez Bankası üstüne düşeni yapmaya çalışıyor. Bir inançları da var gibi gözüküyor. Dolayısıyla süreç bu şekilde devam ediyor.
Bu arada tabii sadece faiz politikasıyla değil, para politikasıyla değil, aynı zamanda sıkı bir maliye politikasıyla da bu işin desteklenmesi gerektiğini biz her hafta neredeyse her programda da ben söylüyorum.
Bir de bir
Çünkü sadece faiz artırarak para politikalarıyla enflasyonu düşürmek mümkün olmaz. Türkiye'nin bir üretim ekonomisine geçmesi gerekiyor. Acilen bir üretim seferberliği yapması gerekiyor ki arzı artırabilelim. Böylelikle de talebi karşılayabilelim.
Şimdi buna dair Mehmet Şimşek e, Bakan'ın söylediği biliyorsun bazı vergi düzenlemeleri oldu. Alt dilimler yükseltildi, üst dilimlerle oynandı. Yani vergi dilimine ilk girdiğiniz zaman gelir, geliriniz itibariyle hani aşağıdan yukarıya doğru giderken e, gelir daha azdan daha çoka doğru gitme şeklinde e, bazı adımlar attıklarını söylüyor. Onun dışında biliyorsun e, kurumlar vergisiyle ilgili gene bazı düzenlemeler oldu. İşte stopaj vesaire. Yani bu da maliye tarafında şu ana kadar atılan ufak ufak adımlar bunlar. Daha tabii yapısal tarafla ilgili de olması gerekenler olacak, atılması gereken adımlar olacak. Şimdi bu demin carry trade demişken, şimdi carry trade ile gelen para aslında tam manasıyla pansuman parası. Yani bizim pek bir işimize yaramayacak para ama olması gerekiyor. Yani aslına bakarsan hani sıralama açısından bir yanlışlık yok. Benim tüm bu senaryoda şimdi bir S and P'nin geçen, geçen hafta bizim programdan sonra Cuma akşamı işte not artırdı. Enflasyon beklentisini yüzde elli beş olarak biliyorsunuz ortaya koydu. Yıl sonu dolar kuru tahminini de otuz bir lira seksen sekiz kuruş olarak koydu. Şimdi benim bütün bu resimde çok fazla oturtamadığım Türkiye'nin hani dünya çapında artık gerçekten gelişmiş ülkelerin ötesine geçen özellikle tüketim malları pahalılığı yıllara nasıl yayılacak, bu nasıl e, nötralize olacak? Benim kafamda çok böyle hani cevabını bulamadım, olmaz demiyorum. Cevabını henüz çok oturtamadığım, içselleştiremediğim soru bu. Görüşmediğimiz arada başka ürünlerin fiyatlarına da baktım. Mesela benim kullandığım diş fırçası Türkiye'de altı dolar.
Amerika'da üç dolar gibi. Ya da bir sucuk fiyatı vereyim istersen. Aynı gram, aynı marka Türkiye'deki, bu arada Türkiye'de üretilen işlenmiş et, gıda, et ürünleri Amerika'ya alınmıyor. F D A'den geçmiyor. Demek ki orada bir kalite farkı da var. Ya da artık bilemiyorum. Fiyatlarını söyleyeyim sana abi. dört yüz elli gram C harfiyle başlayan marka. He, bizim markalarımızın birçoğu orada var ama üretimlerini orada yapıyorlar. dört yüz elli gram burada dört yüz yetmiş lira, orada on doksan, üç yüz altmış liraya geliyor.
Bu arada mesela kıymanın kilogram fiyatı bizde altı yüz lira, İngiltere'de üç yüz liraya geliyor. Onu da söyleyeyim.
Evet, e, bu ne olmuş oluyor? Bakın son dönemde endüstriyel olarak değil ama tüketim malı ithalatımızda artış gözlemleniyor. Bundan şu ana kadar çok bahseden yok ama biz bunu takip ediyoruz. Tüketim malı ithalatı. Sen bir diş fırçası Amerika'nın iki katıysa burada bir şekilde onu oradan temin etmeyi birileri düşünebilir. Dolayısıyla ben dediğim gibi yani bu artık çok ileri seviyelere gelmiş pahalılığımızı nasıl absorbe ettireceğiz zamana ve uyguladığımız politikalara? Benim çok oturtamadığım taraf bu. Şimdi tüm bunlar olurken rezerv tarafına da istersen bakalım. Çok önemli iyileşme var. Şimdi bu demin dediğimiz özellikle hem içeride bir üç aylık mevduatların bileşiği olarak baktığınız zaman altmış yedi altmış sekizlere kadar çıkan bir faiz var. Diğer taraftan bu bahsettiğim yüzde yirminin üzerindeki carry trade imkanı hepsi birlikte ne olmuş oluyor? Ciddi anlamda bir satış getiriyor, döviz satışı getiriyor piyasaya. E bu da Merkez Bankası'nın o ciddi anlamda eksik rezervlerin tamamlamasının yolunu açmış oluyor. Güzel bir haber. Eksi altmış dört milyarlara kadar bozulmuştu. Swap hariç net rezervimiz. Şu anda geldiği seviye eksi otuz sekiz milyar dolar. Çok hızlı bir iyileşme var orada. Eksi otuz sekiz milyar dolar. Şimdi izleyicilerimiz sadece net ve e, toplam rezervlere bakarlarsa bu anlamda bir gelişim göremezler orada. Hani derler ki geçen ay yüz yirmi dört milyar dolardı, yüz yirmi altı buçuğa çıktı, iki buçuk. Bu nasıl oluyor? Swap eksiltiyorlar bir şekilde. Dolayısıyla bu da bizi swap hariç nötr tarafa doğru yaklaştırıyor. Buradan oluşabilecek açıkları da anladığım kadarıyla daha çok A P I ile, açık piyasa işlemleriyle, hani swap'a nazaran onu biraz daha herhalde öncelemek düşünceleri var. Evet, Merkez Bankası sunumu benim hani görebildiklerim o tarafta bunlar.
Peki bir finansal okuryazarlık yapalım. Carry trade ne demek Yavuz?
Carry trade şu demek. Şimdi siz yabancı olarak geliyorsunuz. Buradaki liranın istikrarına güveniyorsunuz bir numara. Güvenebileceğiniz bir ortamın olması için zaten o para birimini hedge etmek için katlanacağınız maliyet de fazla yüksek olmuyor. Yani mesela geçen sene neden yoktu bizde carry trade ya da işte hani istikrarlı ol-, olduğu zamanlarda olabilecek bir şeydir. Bu bir. İkincisi, gelirsiniz, dolarınızı bozarsınız, Türk lirası alırsınız, onu yüzde elli küsurla bağlarsınız ama yine de riskinizi, döviz kur riskini hedge etmek için belli bir maliyete katlanırsınız swap piyasasında. Bunun maliyeti de yüzde yirmi iki, yirmi üçler, yirmi altılar civarı, yirmi beşler civarı diye ben kabaca yuvarlayayım. Dolayısıyla o aradaki elli ile yirmi beş arasındaki farkı da kazanmış olursunuz.
Evet. Şimdi o zaman bir de borsaya geçelim. Borsanın bulunduğu nokta şu anda onu nasıl görüyorsun? Nasıl değerlendiriyorsun sevgili Yavuz?
Şimdi buraya kadar nasıl geldik? Nisan yerel seçimler öncesi bir çıkış vardı, bir e, düzeltme havası vardı. Ama seçimlerden sonra politikaların devamıyla birlikte, yani devamına olan dair olan şüphelerin dağılmasıyla birlikte diyelim, tekrardan hem yabancı tarafından hem de beklentiyle desteklenen bir yükseliş oldu. Beklentilerimiz nelerdi biliyorsun? Önce not konusu vardı. Bir ara Cumhurbaşkanı'nın Amerika ziyareti de aslında o beklentilerin arasına girmişti ama görüşme olmadı. S and P'nin not konusu vardı. Bir de devam eden gri liste konusu var. Şimdi S and P'yi geride bıraktık. Fiyatlamasını da yaptık. Gri liste kaldı önümüzde. Güncel pozitif motivasyonlarımız e, olarak bu var. Mesela Temmuz ayında Moody's'in gözden geçirmesi var kredi notunu ama Moody's zaten iki kademe geride olduğu için diğer Fitch ve S and P'den iki kademe birden artırım yaparsa belki motivasyon ya da öyle bir beklenti oluşursa bir motivasyon sağlayabilir. Şu anda bakacağımız gri listemiz var Sami abi. Öncesinde de kripto varlıklarla ilgili düzenlemenin yasalaşması gerekiyor. Bundan birçok programda bahsediyoruz. Süre de geçiyor. Hala yasalaşmadı. Nereye geldik? Ma- Mayıs'ın dokuzundayız. Geçen hafta bir F A T F'le bir bu gri listecilerle bir işte toplantı yapıldı. Bilgisi sızdı piyasaya. Düşme eğilimindeki borsaya dünyada önceki gün zannediyorum epey bir alış getirmişti. Ama gelen alışlar satışla karşılaşıyor. Onu da söylemiş olalım. Kârı yeterli bulup e, satanlar olabilir. Başka vesileyle satanlar olabilir. Ama endekste bir miktar yorgunluk gözüküyor. Teknik olarak da şöyle e, güncel durumu aktarmaya çalışayım. Spot BIST yüz değil, Spot BIST otuzda bir iki seviye var. Özellikle de takıldığımız, ben bizim programdan sonra fark ettim Sami abi, yoksa bahsederdim buradan. Spot BIST otuzda on bir bin üç yüz seviyesi. Bu seviyenin esprisi şu: Ekim ayında gördüğümüz, iki bin yirmi üç Ekim'de gördüğümüz bir zirve seviye vardı. sekiz bin beş yüz altmış BIST yüz. Oradan da birkaç ay düzeltmiştik. Oranın yüzde iki yüz altmış bir nokta sekiz Fibonacci seviyesi, tam olarak on bir bin üç yüz iki. Max gördüğümüz seviye on bir bin üç yüz on dört. Oradan işte iki yüz üç yüz puana varan, e, satışlar gözlemliyoruz. Belli seviyelerde dengelenmeye çalışılıyor endeks. Teknik olarak da bunu söyleyeyim. Üzerine geçilirse birkaç yüz puan daha marj açılabilir. Ama daha sonrası için, şimdi birazdan bazı biraz daha büyük resme bakacağız grafiklere. O şekilde devam edelim.
Şimdi Borsa İstanbul'da aylık bazda e, grafik üzerinden değerlendirirsek nasıl anlatırız ve yabancılar hangi seviyeden çıkış yaptılar? Bir de onunla ilgili bir grafiğim var. Onu da bize aktarır mısın?
Hangi seviyeden çıktılar, hangi seviyeden gelecekler? Evet, e, birkaç tane grafik gönderdim, e, bununla alakalı. Şimdi bunu söylememin nedeni şu Sami abi. Biliyorsun aylardan beri, hatta artık bir sene olacak neredeyse, <clears throat> politika değişikliği, işte, e, tekrardan yabancı girişleri yüz yirmi milyar dolar, altmışar milyar dolar tahvil ve borsa tarafından toplam yüz yirmi milyar dolar Son yaklaşık olarak beş altı senede bir çıkış olmuştu. Bunun altı yedi milyar doları kadar geri geldi. Yaklaşık olarak eşit miktarda e, hisse tarafında biraz daha fazla. D I P S tarafında iki milyar doları geçti diye biliyorum bugün açıklanan rakamlarla. Şimdi burada bir sorunun cevabını aslında ben direkt olarak size izleyicilerimizin sorgulamasını isteyeceğim. Bu gönderdiğim grafiklerin amacı bu. Uğur'cum getirebilirsin. Burada son yirmi yirmi iki yılın dolar bazlı BIST yüz grafiğini görüyoruz. Grafikte burada bir Fibonacci almışım yukarıdan aşağıya. Onun başladığı yer, Uğur'cum istersen okla şey yapabilirsin. Gerçi gözüküyor, tarif de ediyorum ama. Şimdi en son beş dolar gördüğümüz seviye. iki bin on üç Mayıslar falan. Ne durumdaydık o zaman? İki tane kredi kuruluşu yatırım yapılabilir seviyeye yükseltmişti bizi. iki bin on üç yılı Mayısları aşağı yukarı. Şimdi ondan sonraki grafiği görüyorsunuz. Yani geldiğimiz seviyeleri de görüyorsunuz. beş yüz doların üzerinden yüz yirmi dolarlara kadar bir geri çekilme oldu. Şimdi Uğur'cum yabancı takas oranını gösteren yine aynı sürelerde yaklaşık olarak. Şimdi bu da yabancı takas oranını gösteren grafiğimiz. Bir yerden aşağı böyle şelale gibi inmişiz görüyorsunuz. O inmeye başladığımız yerin öncesi iki bin on dokuz senesi. Yabancı payı Türkiye'de yüzde altmış beş hisse tarafında. iki bin on dokuzdan geçen seneye kadar kesintisiz çıkış devam etmiş ve yüzde yirmi altı yirmi yedi seviyelerine kadar inmişti yabancı oranı. Burada yükseldiği seviye yalnız ya-, e, yanıltmasın, yüzde kırklara yaklaştı gibi gözüküyor ama orada arızi durumlar var. İşte Q N B payları, Q N B hem bankanın hem de leasing tarafının başka paylar var. Dolayısıyla buradaki gerçek oran yüzde otuzların biraz üstünde, otuz ikilerde falan diye tahmin ediyorum. Bir, bir de, bir de C D S grafiğimiz var. Uğur'cum bir de onu <clears throat> gösterebilirsen. Şimdi bu da yaklaşık olarak aşağıda tarihler yazıyor. iki bin on bir, iki bin on üç, iki bin on beş diye gidiyor. Şimdi bakın iki bin on üçten geçen seneye gelene kadar borsa aşağıya gelirken dolar bazında C D S'lerde görüyorsunuz dalgalı olmakla birlikte sekiz yüz elli kadar, sekiz yüz elli seviyelerine kadar yükseldi. Tüm bunlar olurken özellikle iki bin on sekiz on dokuz sonrasında da şimdi tekrar BIST yüzün dolar bazlı grafiğine tekrar bir geçiş yapabilir miyiz? Yabancıların hangi seviyeden sattığını göstereceğim çünkü şimdi. Bakın yüz yirmi iki yüz dolar arasında yaklaşık bir dört sene üç sene kadar zaman geçiriyor borsa. En düşük seviyeleri görüyorum, den bahsediyorum şu son periyotta. Şimdi ya, ne dedik biz? iki bin on dokuz iki bin yirmiden sonra hızla satmaya başladı yabancı. Hangi seviyeye denk geliyor onlar? yüz yirmi iki yüz dolar arasına denk geliyor. Yani yabancı yüzde altmış beşten yüzde otuzun altına kadar satarken çok net gözüküyor ki yüz yirmi ile iki yüz dolar arasında, e, hisseleri elden çıkarmışlar. Şimdi biz bu yabancıların tekrar geri gelmesini istiyoruz. Ama tabii ki yabancılar tek bir kişi değil. Ama mentalite olarak sonuçta bir şekilde ikna olmaları gerekiyor ki, değil mi? Aynı ölçüde hani geri gelme istekleri olsun. Şimdi geldiğimiz seviyeye buradan bakalım. Nereye gelmişiz? beş yüz dolar zirvesinden yüz yirmi dolar dibinden aldığımız zaman tam orta noktasındayız. yüzde elli seviyesindeyiz. üç yüz on yedi dolar Yukarıda bir üç yüz altmış dolar var. Yani e, borsayı üç yüz yirmi dolarlarda falan görürsek üç yüz altmış dolarlarda da göreceğiz diyebiliriz. Ama bizim asıl söylemek istediğimiz bu değil Sami abi, şu. Şimdi şu o son on senede Türkiye'de neler olduğunu burada tek tek anlatmaya kalkarsak zamanımız da yetmez, olmaz da. Birçok anlamda önceki yıllara göre farklı uygulamalarımız oldu. Para politikasında, diğer yapısal taraflarda, yönetim sisteminde özellikle Türkiye'de değil mi? Birçok farklı şeyler oldu ve e, bu tablo var şu anda önümüzde rakamsal olarak baktığımız zaman. Özetliyorum, bitiriyorum. Yabancı nasıl gelir biliyor musunuz? Şu son on senede onların buradan gitmesine sebep olan gerekçeler ortadan kalkarsa o yabancılar ancak kalıcı olarak o zaman geri gelebilir. Ve bakın bir maliyete de katlanacaklar. yüz yirmi iki yüz dolar arasından sattıkları şeyleri şimdi son dönemde peyderpey alışlar geliyor ama dediğim gibi o, o yüzde kırka gelen oran yanıltıcı. Onun gerçeği otuz otuz beş arasında, henüz daha başındalar. Zaten toplamda baktığımız zaman beş on milyar dolar arasında zannediyorum bir giriş var. Çıkan para altmış milyar dolar. Dolayısıyla bundan sonra biz kesintisiz yabancı girişini bekliyorsak o yabancıları ciddi anlamda ikna etmemiz gerekecek.
Ne yaptıksa yabancıları Türkiye'den kaçırdıysak onların tersini yaparak yine onların kalıcı bir şekilde Türkiye'ye gelmesini sağlamamız gerekiyor. Aynen katılıyorum.
Şimdi bu olacak mı olmayacak mı? Yani bunu yapabilecek, bunu hiçbirimiz tam olarak bilemeyiz. Çünkü bunun siyasi bacağı var, başka bacakları var. Bunu bilemeyiz. Bir şekilde konuları takip ederek en görünenleri analiz etmeye çalışarak biz bir çıkarımda bulunmaya çalışıyoruz. Yani izleyicilerimiz de bunu sorgulayabilirler. Evet, son on sene, bundan sonraki birkaç sene ve devamı.
Bu arada tabii isteğimiz doğrudan yabancının Türkiye'ye gelip yatırım yapması, istihdam yaratması ve teknolojisini de Türkiye'ye getirmesi olur diye de ilave edeyim o zaman. Şimdi Amerikan borsalarına bir gidelim. Amerika piyasalarına bir bakalım. Oradaki analizin nedir?
Bizim geçen haftaki programın hemen ertesinde biliyorsun tarım dışı istihdam rakamı geldi. yüz yetmiş beş bin geldi, iki yüz otuz bin bekleniyordu, üç yüz binleri gördü biliyorsun. Ve bir taraftan da yukarı giden enflasyon rakamları vardı. Tarım dışı istihdam rakamından sonra biliyorsun beklentiler tekrar aralığa ertelenmiş olan faiz indirim beklentileri tekrar Eylül'e doğru yakınsamaya başladı. Şimdi benim burayla ilgili bir küçük bir analiz ya da kendi izlenimimi aktarmaya çalışacağım. Şimdi ben Amerika'da özellikle istihdam tarafından enflasyona olan baskının ortadan kalkmış olduğunu düşünüyorum. Bugün de işsizlik başvuruları verisi geldi. Yine iki yüz bin civarında galiba bir rakam beklenirken iki yüz otuz bin gibi bir işsizlik başvurusu rakamı geldi. Bunu bir yere bağlayacağım şöyle. Şimdi pandemi döneminde Amerika'da, Amerika biliyorsun düzenli çok yüksek miktarda göç alan legal veya illegal bir ülke. Ertelenmiş göç. Enteresan gelecek değil mi hani bu tabir? Evet, gerçek ama ertelenmiş göç göçmen konusu. Bu absorbe edildi zannediyorum. Yani istihdamdaki o ekstra payların gelme yeri burası diye konuşuluyor benim çok önemsediğim uzmanlar tarafından.
O sönümlenmiş gibi gözüküyor. Neden sönümlenmiş gibi gözüküyor? Çünkü ücret artışlarında da son birkaç veride, bir değil birkaç veride aşağıya geliş görüyoruz. E bugün işsizlik başvuruları rakamlarını aldık. Bir tık daha teyit olmuş oldu buradan da. Dolayısıyla benim özellikle istihdam tarafından artık baskının, enflasyon üzerindeki baskının ortadan kalkmış olduğunu düşünüyorum. Ne kalıyor geriye? Tüketicilerin tüketme alışkanlığı. Ha, jeopolitik konular, işte emtia vesaire, onlar zaten epey bir süredir biliyorsun stabil devam ediyor. Petrol fiyatları olsun, diğer fiyatlar olsun. Tüketicilerin harcama eğiliminden bahsedelim. Amerika'da pandemi döneminde tasarruf oranı, tabii dışarı çıkma, çıkma falan olamadığı için yüzde otuzlara kadar yükselmişti. Şimdi bunun geldiği yer yüzde üç nokta altı seviyesinde tasarruf oranı. Tasarruf bölü milli gelir. Yani kişi başına kişilerin kazancı. Ondan önceki iki bin sekiz öncesi farklı daha düşük rakamlar vardı. İkiler, birler, iki buçuklar falan vardı tasarruf oranı olarak. Ama özellikle iki bin sekiz krizinden sonra insanların orada epeyce bir canı yanmış olduğu için tasarrufa daha fazla ağırlık verdiler ve ortalama tasarruf oranları Amerika'da yüzde altı, yedi, sekiz seviyelerine yükseldi. Şimdi yüzde üç nokta altılara tekrar geri gelmiş oldu. Tahmin ediyorum bir noktada bu azalma eğiliminden dolayı hani biraz gelecek hesabı yapılmaya başlanacaktır ve oradaki tüketim baskısı da, yani tüketicilerin enflasyon üzerine bindirdiği yük de muhtemelen yavaş yavaş nötralize olacaktır.
Seçim.
Özetle şunu söyleyeyim, Amerika'da ben enflasyonla ilgili daha olumlu bir havaya doğru yavaş yavaş gideceğimizi düşünüyorum.
Borsalar?
Endeks olarak, endeks olarak da artık kaç ay oldu bilmiyorum. iki üç ay oldu herhalde. beş bin yüz elli üzerinde. beş bin yüz elli mesela şu anda beş bin yüz seksenlerde en son e, gördüğüm kadarıyla. beş bin yüz elliye yaklaşmalarda beş bin dört yüz elli, beş bin beş yüz, altı yüzlere doğru bakılabilir. Aşağı stop olur gibi işlemler olur. olur. Orada benim noktam beş bin yüz elli seviyesi.
Evet, sevgili Yavuz Hacıoğlu'yla böylelikle bir günü daha geride bıraktık. Ee, güzel yorumlarıyla bize destek olduğu için kendisine çok teşekkür ediyorum. Aktif Bank Yatırım Hizmetleri Stratejisti. Yavuzcuğum, kapanışı sen yap istersen.
Teşekkür ederim. Herkese iyi hafta sonları şimdiden. Herkesin işi gücü rast gitsin. İyi akşamlar.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.